Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte seyahat makyaj çantamda ne var videosu çekeceğim. Hemen başlayalım. Bir tane Rexona'nın böyle Ultra Dry Women 48 saat etkili bir Rexona aldım. Bu şekilde bir tane Easod'un Evil'ın bir far paletini aldım. Bu kırıldı, çok üzgünüm. Buradan. Bir tane bendeki bunun numarası bakıyorum 02. Oriflame'in Silk Beauty Hand Cream böyle bir kremini aldım. Çok büyük olmasına rağmen çok güzel bir krem, tavsiye ederim. Bir tane Dalan Olive'nin şu şekilde bir tane kremini aldım. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. El ve vücut kremi bu. Benim gözlerim çok kırışık olduğu için böyle Farmasi'nin Home Anti-Age Acre kırışık giderici göz bakım kremini aldım. Bendeki arkadaşlar Protige By. Hatta çok kullandım, bitmek üzere. Sonra bir tane Pastel'in 3 numaralı bir far paletini aldım. Bu şekilde videolarımda gösteriyorum zaten bunu, vazgeçilmezim. Ve yazın renkleri bu arkadaşlar. Buradan bunlar hep farlarım kırıldı. O kadar üzgünüm ki anlatamam size. Böyle bir tane Baby Lips'in bir lip balm var. Bir tane Nivea'nın Hard Crispy 15 bir lip balmı var. Bir tane Avon'un bir lip balmı var. Bir tane Nivea'nın karpuzlu bir lip balmı var. Bir tane de <laughs> Nivea'nın çilekli bir lip balmı var. Bir tane de açabilirsem böyle Oriflame'in bir lip balmı var. Şu şekilde. Şimdi üst tarafa geçiyorum. Üst tarafta arkadaşlar bir tane kalem parfüm var. Bir tane Note'un bir rimelini aldım yanıma. Bendeki numarası silinmiş. Bir tane Max Factor'un bir rimelini aldım. Bu False Lash Effect Fusion. Numarası da Black. Yani siyah renkli bu. Numarası yok. Bir tane küçük bir ayna aldım yanıma. Bir tane bir krem aldım.
Bir tane Dalan Dolive'nin bir kremini aldım. Bir tane XP'nin dudak kalemini aldım. Şu Baby Lips'le çok güzel uyuyor arkadaşlar. Bir tane allık fırçası aldım. Böyle. Bir tane de karıştırma fırçası aldım. Evet arkadaşlar, benim seyahat makyaj çantam bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.